Evet, şimdi ikinci testimiz basamak ve bölük kavramları, basamak değerleriyle ilgili testimiz. Bu sayının her bir bölüğündeki rakamları ayrı ayrı toplanıyor diyor. Elde edilen sonuç ne olamaz? Şimdi her ayrı bölüğü şu şekilde topluyorsak yedi, iki daha dokuz, bir daha bura on, dört, iki daha altı, beş daha on bir, üç, iki daha beş, dört daha dokuz, dokuz, on bir, on. dokuz var, on var, on bir var, ne olamaz? on iki olamaz. Tanımlar önemli. İkinci sorumuzdayız gençler. Bakalım. üç bölükten oluşur. bir, iki, üç. Doğru mu? Doğru. Binler bölüğündeki rakamların toplamı dokuzdur. Şurayı toplayın. beş, bir daha altı, üç daha dokuz. Doğru. yüz binler basamağındaki rakam beştir. Binler, on binler, yüz binler. Hayır, yüz binler basamağında ne var? Pardon, doğru. Binler, on binler, yüz binler basamağında ne var? beş var. Bu da doğru. dokuz rakamının basamak değeri. Canlarım dokuzu aşağı indirdiğim anda bundan sonrakilerin hepsine sıfır koyuyorum. dokuz yüz bin değil dokuz milyon olması lazım. Çünkü burası milyon basamağı. Cevap ne o zaman? Denizli. Evet, şimdi üçüncü sorumuz. Bu sayının birler ve milyonlar bölüğü yer değiştirerek. Arkadaşlar birlerle milyonlar. Yer değiştir. yüz seksen yedi başa geçsin. beş yüz altmış dört kalsın. yüz yirmi üç de sona gelsin. Peki bunun diyor sekiz rakamının bulunduğu basamak değeri. Kaç yaptı o zaman burası, diğerlerine sıfır korsam? seksen milyon. Cevap ne oldu o zaman? Bursa. Olay bu. Dördüncü soru. dokuz basamaklı bir sayıda üç ve beş rakamlarının basamak değerleri otuz bin yetmiş milyondur diyor. Buna göre bu sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç, adam asmaca, bir, iki, üç. Şimdi otuz bin dediğine göre otuz bin nerede canlarım? Söyleyin bana. üç bin, otuz bin. Şu basamak değil mi? otuz bin. Evet. yetmiş milyon diyorsa da yetmiş milyon da burada. Olay bu. O zaman ikinci basamağı yedi, bir de şuradaki ortadaki üç olacak. İkinci basamağı yedi. Gitti. yedi, yedi. Bundan kurtardık. Ortadakinin de ortası üç. Ortası üç olur. Ortası üç olur. Ortası üç olur. Olamayan hangisi o zaman? Ceyhan'dır diyoruz. Bak diğerleri sağlıyor. Hemen çıkıyor zaten. Ama şu olayı bilmeniz lazım. Lütfen bu adam asmacayı benim öğrencilerim her soruda kullansın. Kafanız karışmaz. Evet, beşinci sorumuz hemen dördün altında. Sayısının binler bölüğündeki iki rakamın toplamı hangisi olamaz? Canlarım binler bölüğün buysa yani sekizin, yedinin ve beşin toplamı ne olamaz? on beş olur mu? on beş. sekiz, yedi daha on beş olur. on dört olur mu? on dört. Bence on dört olamaz. Niye? Hiç buradaki iki sayının toplamı hiçbir zaman on dört yapmıyor. Cevap Bursa. on üç olur mu? Evet. sekiz ile beşi toplarsınız. on iki mi olur? Evet. yedi ile neyi toplarsınız? beşi. Olmayan toplam neymiş? on dörtmüş.
altı yüz on üç milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin yüz yirmi yedi sayısının birler bölüğü siliniyor. Şöyle altı yüz on üç şurası, sekiz yüz yirmi dokuz şurası, evet. Bir de yüz yirmi yedi de şurası, doğru mu? Ne diyor? Bir, bakın birler bölüğü siliniyor. İptal. Yani şurası iptal. Diğer bölüklerdeki rakamlar küçükten büyüğe doğru sıralanıp bir, iki, üç, dört, beş, altı en küçükten büyüğe doğru diyor. bir var, iki var, üç var, evet, altı var, sekiz var, dokuz var. Buna göre diyor oluşan bu yeni sayıda üç rakamının basamak değeri. üç burada olduğu için kaç bin olacak burası? üç bin olan şıkkımız, yani C şıkkımız bizim doğru. Basamak ve bölüğün ne anlama geldiğinde sor, bildiğiniz zaman soruları çok rahat çözüyoruz. Evet, şimdi yedinci sorumuz birler bölüğü on üç. Hemen bir, iki, üç adam asmacayı yaptık. Birler bölüğü on üç, sıfır on üç. Milyonlar bölüğü dört yüz yirmi yedi, evet. Binler bölüğü de seksen dokuz, sıfır seksen dokuz. Bu sayıyı soruyor bana. dört yüz yirmi yedi, sıfır seksen dokuz, sıfır on üç. Cevap ne oldu o zaman? Ceyhan oldu diyoruz. Evet, sekizinci sorumuz. Bu sayının sayı değeri en küçük olan rakam hangi basamakta bulunur? Sayı değeri demek ne demekti? Sayı değeri direkt rakam. Hangi rakam burada en küçük? Şu rakam en küçük. Binler on binlerde. Doğru mu? O zaman hangi basamakta? On binler basamağında. Bitti. Evet, şuna bakıyoruz. altı yüz kırk sekiz binler bölüğüyle milyonlar bölüğü yer değiştirsin. Yani şu şuraya, bu da buraya geçsin. O zaman beş yüz otuz ikiyi şöyle yazalım. altı yüz kırk sekiz ortaya geçsin. Birler bölüğü de değişmesin. Oluşan sayı hangisidir? beş yüz otuz iki, altı yüz kırk sekiz. Şöyle dört yüz on üç. Cevap ne? Adana. Bundan zaten yanlış. Evet. Birler bölüğüyle, şey binler bölüğüyle milyonları yer değiştirdik. Evet. onuncu sorumuz. Bu sayının on milyonlar basamağı ile milyonlar on milyon. Şun, şunla yüz binler basamağı. Neresi yüz binler? Şurası. Sayı değerleri toplamı. Rakamların toplamını soruyor. dört var, dokuz var. Topladığınızda rakamların toplamı ne gelecek? Bakın yazılılarda sorulacak bu size. Klasik olarak sorulacak. Sayı değeri ne demek? Basamak değeri ne demek? Lütfen bunları bilelim. Sayı değeri otomatikmen neymiş direkt? Aklımıza ne geliyor? Rakamlar toplamı geliyor. Evet. Yüz, yüzler basamağında bu. Hemen adam asmacayı yaptım. Yüzler basamağında dokuz. Neresi yüzler? Aha burası. On binler basamağında dört. Binler, on binler dört olan yedi basamaklı. yedi ise şurayı sil. Bu şekilde bir sayı hangisidir diyor.
Şurası dokuz olacak. dokuz, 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 dokuz. O zaman şu olmaz. A gitti. Ortadaki dört olacak. dört. Ortadaki dört. Ortadaki dört. Doğru. Ama en son bir de yedi basamaklı dediği için bu altı basamaklı, bu sekiz basamaklı. Sorunuzun cevabı ne olur o zaman? Bursa olur. Evet, hadi bakalım. Ne diyor sorumuzda? on ikinci sorumuz. Sayısının yüz binler basamağındaki rakamın basamak değeri. Binler, on binler, yüz binler. Şu. dördü yazdım. Geri kalanlarına neyi ekledim? Sıfırı. Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri. Onlar da şura mı? E, burada bir de elliyi soruyor. Doğru mu? Farkı diyor. Fark e, ne kadar fazladır? Fark demektir. Şuraları dokuz yapıştıracağız. Şurası da şöyle kalacak. Ne yaptı? üç yüz doksan dokuz bin dokuz yüz elli sorunun cevabını Adana yapar. Bu önemli. Bakın bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Ne diyorsa biz onu yapıyoruz. Evet. Şimdi şu. Bu sayının diyor milyonlar basamağıyla onlar basamağındaki rakamların basamak değerleri. Şimdi yazalım. Milyonlar şu mu? Elimizi koyduk oraya. Diğer kalanlara sıfırı koyduk. Bir de onlar basamağı. Onları ne gördünüz? sekiz. O zaman burası da seksen. O zaman altı milyona seksen. altı milyona seksen hangi şık olur cevabımız? Ceyhan olur diyoruz. Evet. kırk iki bin beş yüz yetmiş altı sayısının sonuna dokuz rakamı ilave edilerek altı basamaklı yeni bir sayı oluşturuluyor. Şimdi kırk iki bin beş yüz otuz altı vardı ya, sonuna bir dokuz koyduğunuzda altı basamaklı oluşacak bu sayının, buna göre oluşan bu sayının yeni sayıdaki beş rakamının basamak değeri, yani şu beşin şu şekilde basamak değerini soruyor. Cevap ne olur o zaman? Yeni basamak değeri bunun ne olur? beş yüz iken beş bin olur diyoruz. Evet, on beşteyiz. yirmi beş milyon şu sayısından beş rakamının basamak değeriyle bir rakamın basamak değerinin toplamı. Evet, beşin basamak değeri şu şekilde diğerlerine sıfır yapıştırdığımda kaç milyon geliyor? beş milyon geliyor. Görüyorsunuz beş milyon zaten. Şu birin geri kalanına şu şekilde sıfır koyduğumda da on bin geliyor. Şöyle on bin geliyor. İkisinin neyini soruyor bu sefer bana? Toplamı sıfır, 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 bir. Şöyle ne olacak o zaman burası? beş milyon on bin. beş milyon on bin hangi şık geliyor o zaman? Şu şekilde Denizli geliyor diyoruz. Ne dedi? birin ve beşin basamak değeri. Tamam. Evet, şimdi on altıncı sorumuz. Hadi bakalım. Şu sayısındaki dokuz ve iki rakamları yer değiştiğinde oluşan yeni sayının binler bölü, çok güzel. dokuz ile iki, yani şunla şunu yer değiştir diyor. O zaman dört yüz elli altı duracak. bir yazıp ikinin yerine dokuz yazıp şu şekilde yazıp dokuzun yerine iki yazıp bu şekilde yazıyoruz. Ne diyor burada? Yer değiştiğinde oluşan yeni sayının birler bölüğünün rakamları, yani şunların rakamlarının toplamı iki, beş daha yedi, bir daha, sorunuzun cevabı ne olacak? sekiz olacak diyoruz.
Evet. Ayten öğretmen Miray'dan üç bölükten oluşan her bölükteki rakamların toplamı on beş olduğu rakamlar farklı bir doğal sayı yazmasını istiyor. Hangisi olabilir diyor. Şimdi toplamları on beş olacak. Bir de rakamları farklı olacak. Hemen nereden yakalıyoruz? Şıklara bakın. sıfır, sıfır. Rakamları farklı değil, gördünüz mü? Olmaz. iki, yedi, altı, dokuz, beş, bir, dört, seksen üç. Burada bir sıkıntı var mı bakalım. iki, yedi, yedi yüz yetmiş altı, dokuz yüz elli bir, dört yüz seksen üç olabilir bu mesela. Diğerlerine bakalım. sekiz yüz yetmiş, dokuz yüz elli bir, dört yüz seksen üç. Peki burada aynı sayı var mı? Bakın bakayım şöyle. sekiz yüz yetmiş bir, sekiz yüz yetmiş, dokuz yüz elli bir, dört yüz seksen üç. Şurada iki yüz yetmiş altı, dokuz yüz elli bir, dört yüz seksen üç. Burada altı yüz elli dört. Şurada ne yazıyor? beş. Burada da beş var. Bu da gitti. Ya bu ya bu olacak. Aynı bir sayı yakalamanız lazım ya da toplamdan yakalamanız lazım. Hangisi olabilir diyor bana. Hadi bakalım. sekiz, yedi var. Şurada ne var? Şurada kaç var? sekiz. Burada da kaç var? sekiz. O zaman sorumuzun cevabı ne olur? Bursa olur diyoruz. Hadi bakalım. on binler basamağındaki rakamı. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şu şekilde. Şimdi canlarım on sekizinci sorumuzda ne diyor? on binler basamağındaki rakamı yedi. Bakın. Yüzler, binler, on binler. Şuraya yediyi yerleştirdim. Altını çiz. Rakamları farklı dediği için farklı rakamlar olacak. dokuz basamaklı en büyük doğal sayı olacak. O zaman dokuzu yazdım. Sonra sekiz, yediyi yazamıyorum. yedi burada var. Atlıyorum altı, beş, dört, üç, iki, bir. Binler bölü. Yani şurayı soruyor bana. O zaman burası ne olacak? beş yüz yetmiş dört. Canlarım tanımları bildikten sonra basamak ne, bölük ne, hangi basamak nerede bulunduğunu bildikten sonra bir de dikkat ettikten sonra rakamları farklı olayına her soruyu çok rahat çözecek pozisyona geldik diyoruz. Evet. Bu sayının diyor hangi rakamın basamak değeri en büyüktür diyor. Basamak değeri neydi arkadaşlar? Basamak değeri nedir? En büyük basamak hangisi ise oradaki değerdir. Yani şuradaki değil mi? altı yüz milyondakidir. O zaman cevabınız ne olur? Denizli olur diyoruz. Kolay. Evet. Şimdi son sorumuz bu testle ilgili. Sayısındaki yedi rakamının basamak değerleri arasındaki fark harika. Şimdi gelip şu yediyi yazarsam yedi, sıfır, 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 sıfır. Şuradaki yedi yazarsam da yetmiş olur. Yani ilk yazdığım yedi yedi yüz bin oldu. Sonraki yazdığım yetmiş olduysa farkını soruyor. Ne yapacağım o zaman? Mecbur çıkaracağım. Şuralar dokuza dönüşecek. altı yüz doksan dokuz bin dokuz yüz otuz. altı yüz doksan dokuz bin dokuz yüz otuz şu şık mı? Evet, bu olur. Evet, cevabımız ne oldu? altı yüz doksan dokuz bin dokuz yüz otuz oldu canlarım. Bu testimiz de bu şekilde.